Merhabalar, ben Kırmızı Polarlı Adam. Yaklaşık beş senedir Türkiye'nin ve dünyanın farklı yerlerini geziyorum. Bu gezdiğim süre içerisinde sizlere dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Biz de sezonu tam açmadan önce eksiklerimizi tamamlayalım dedik. Hadi gelin bakalım bu kutu içerisinde neler varmış, neler sipariş etmişiz ve ürünleri hep beraber inceleyelim. Kutuyu açarken biraz da böyle keskin bir bıçak kullanın. Ancak çok e, saplamayın. Sadece bu sadece bu jelatinli olan kısımlarına bıçak vurursanız içindeki ürünler de zarar görmemiş olur. Çünkü biz sandalye siparişi de vermiştik. Şu şekilde açalım. Evet, ilk olarak bir tane sandalyemiz var. Bunların hepsini teker teker anlatımını yapacağım. Bir tane yağmurluk var. Ardından kutuya bakarsak bir tane hamamımız var. Güzel bir tişört ve yastık. Kutumuzun açılışını yaptık. Şimdi de ürünlerimizi sırayla tanıyalım. İlk olarak böyle çok burada şöyle de belki görebilirsiniz. Ee, ilk insanların uğraşlarını yer alan böyle figürler var. Çakmaksız ateş yakan insan, işte taş taşıyan ve bu şekilde de çok ne derler sempatik bir tişört almayı istedim. Ee, bu tişörtün fiyatı hemen elimizde de, bu arada da bunları da gönderiyorlar. Bunları ben yazdım sonrasında faturasıyla beraber geliyor. Ah, şimdi burada elli T L'ye almışım bu tişörtü. Bu tişörtü seçmemin nedenleri nelerdir? Birinci olarak pamuklu olması ve yüzde yüz pamuklu olması. Neden pamukluyu tercih ediyorum? Çünkü biz uzun doğa yürüyüşlerinde yeri geliyor yirmi kilometre, yirmi beş kilometre, işte yaz olsun, kış olsun biz sürekli yürüyüş halinde oluyoruz. Burada siz içerisinde sentetik olan tişörtleriniz olduğu vakitlerde sizin vücut ısınızı o kadar yükseltir ki siz artık yürüyemez hale gelebilirsiniz. Sürekli mola vermek zorunda kalabilirsiniz. Bundan dolayı içeriği yüzde yüz pamuk olan tişörtleri tercih etmenizde fayda var. Elinizde beş tane sentetik karışımlı tişörtünüz olmasındansa iki tane pamuklu tişörtünüz olması çok çok daha iyidir. Aslında ben bu rengi seçmeyecektim. Tek renk seçeneği vardı. Ondan dolayı bunu almak zorunda kaldım. Ancak siz ilerleyen bir tişört aldığınız vakitlerde biraz daha doğaya zıt renkler. Bu renkten olabilir. Turuncu olarak. Üzerindeki poların renginden olabilir. Tişörtlerinizi de bu şekilde seçebilirsiniz. Evet, şimdi bunu katlayalım. Düzenli bir oğlan olalım.
Şöyle nasıl katladım ama gördünüz mü? Evet, geçelim ikinci ürünümüze. Burada da çantamız için yağmurluk aldım. Sizlere şöyle göstereyim. kırk litre ile altmış litre arasında olanı ben satın aldım. Bunun da nedeni işte çeşitli çantalar litrelerine göre sıralandırılır. Siz yirmi litre, yirmi beş litre, otuz litre olan bir çanta için bunu almanız çok büyük olur ya da tam tersi olduğu zaman çok sıkıntı yaşarsınız ve paranız boşa gitmiş olur. Şöyle açarak sizlere göstermek istiyorum. Bunun çevresine lastikler döşemişler. Bu da çantayı tamamen sarması anlamına geliyor. Aynı zamanda rengi çok güzel arkadaşlar. Nedeni ise şudur. Doğada daha demin bahsettiğim gibi biraz zıt renklerde olmak çok önemli. Ee, örnek verelim. Siz bir doğa yürüyüşüne gidiyorsunuz. Ee, ve o bölgede bir avcı topluluğu var ve avcılar şöyle avlanır. İşte bir kol buradandır, domuz avı diyelim. Bir kol buradan gider ve sıkıştırarak ileriye doğru domuzları atarken bir kısım insan da buradan ateş eder ve bunları öldürürler. Bu tabii çok geniş bir coğrafyada vuku bulduğu için siz o bölgede girmiş olabilirsiniz. Sizi gören avcılar bu renkten dolayı sizi vurmazlar. Çünkü avcılar da çoğu zaman bu renkte yelekler giyer. Çünkü doğada zıt bir renktir ve çok az bölgelerde ve çok az ağaçlarda bu renkte bulabilirsiniz. Ondan dolayı üretimi harika, çok ince bir zeka ile üretilmiş. Malzemesi de çok sağlam. Şimdi ben bunu kaç liraya aldım? Hemen bakıyoruz. Biz bunu otuz beş T L'ye almışız. Şimdi şey dersin ya, işte bu kadar bez parçasına otuz beş lira para verilir mi? Verilir. Neden? Çünkü bu deneyimle sabittir. Ben Artvin Borçka Karagöl'de kamp yaparken o bölgeye yaklaşık on bir on iki kilometre orman yollarından gittim. Ve biraz daha e, adrenalin dolu bir yürüyüş olsun diye. O bölgeye giderken inanılmaz derecede bir yağmur yağdı. Bazen yürümekte zorlanıyordum, kafamı kaldırmakta zorlanıyordum. O esnada da çantama ben bunu gereksiz olduğunu düşünüyordum ve almamıştım. Çünkü çantam bir yarım saat yağmurun altında çok rahat bir şekilde kendini koruyabiliyordu. O bölgede yağmur yedi saat boyunca devam etti ve o bölgeden kurtulmanın tek yolu o gölün milli parkına ulaşmaktı. Ve çantam neredeyse altından su akar hale geldi. Kitaplarım, ekmeklerim, yiyeceklerim, teknoloji malzemelerim neredeyse hepsi bozuldu ve ben onları hepsini tamir etmek zorunda kaldım. Kitaplarımı kurutmak zorunda kaldım ve kıyafetlerimin çoğu ıslandığı için bir gün sonra kokmaya başladılar. Bu çok kötü bir şey uzun bir kamp yürüyüşüne ve ben oradan Gürcistan'a ve Rusya'ya doğru gidiyordum. Bu problemi çözmem lazımdı. O gün en azından yani o gün en az yüz elli T L'lik malzememden oldum diyebilirim. otuz beş T L'lik çok küçük bir malzemeyle bunu giderebilirsiniz. Daha profesyonel olabilirsiniz.
Bunun en güzel tarafı da yekpare olarak dikilmiş olması. Çünkü doğada birkaç parçalı ürünlerde sürekli kaybolmalar olur. Bunu buradan çıkardınız diyelim. Bunu çantanıza astınız. Bunu işte çantanın bir yan gözüne falan şey yaptınız. Bir süre sonra bu kaybolur. Kesinlikle kaybolur. Ve bunu yekpare dikmeleri inanılmaz derecede akıl ürünü. Hadi bunu da toplayalım. Bir sonraki ürünümüze hızlı bir şekilde geçelim. Şunu da şöyle sıkıştırırsak. Evet, sonuna geldik ve bitti. En sonunda bu şekilde. Geçelim üçüncü ürünümüze ve on dokuz T L'ye aldığımız yastığımız. Bu yastığı tercih etmemin en önemli nedeni hacmi olarak çok güzel olması. Yani kafanızın arkasına yapamadım. Kafanızın arkasına böyle koyduğunuz vakitlerde işte sağa sola döndüğünüz esnada çok güzel bir şekilde boynunuzu sarması. Bunu biraz da şişirelim ve size şişmiş boyutunu göstereyim. Şimdi yastık deyip geçmeyin. Biz, e, işte bazen o kadar bir ay iki aylık seyahatlere çıkardık. Diyelim ikinci, üçüncü gün bir şeyiniz yok, enerji dolusunuz. Ancak, e, çok güzel uykuya ihtiyacınız olduğu vakitlerde yastığınız olmaması veya yastık yerine başka şeyleri kullanmaya çalışmanız demek o gün uykunuzun kötü olmasına ve sabah da yorgun kalkmanıza sebep olacaktır. Bundan dolayı paraya kıyın, on dokuz liraya güzel bir yastık alın. Evet. Böyle de şişirdik. Normalde bu tıpa kısmı biraz dar oluyor. Ben onu biraz açtım iğnelerle. Bu şekilde çok güzel bir yastık, yastık oluyor ve tam böyle yüzde yüz şişirmeyin. yüzde doksan seviyelerinde şişirin ki boynunuzda biraz sarma payı olsun. Bu şekilde de yastıklarınızı, e, buradan temin edebilirsiniz. Gelelim son iki ürünümüzün birincisine. Kendime bir tane hamak aldım. Bu hamağın özellikleri yüz on kilo ağırlık taşıması, iki yıl garantisi olması ve burada da kullanım kılavuzu var. Şu şekilde de sizler görebilirsiniz. Ardından içini de açalım. Böyle sizlere de gösterelim. Çok güzel yumuşak bir kumaşı var. Yani insan tenine, e, üstsüz bile, e, üzerine yatsa yakmayacak bir kumaşı var. Yine bu çanta kılıfında olduğu gibi tek parça yapmışlar. Bu da kaybolma ihtimalini yine çok azaltmakta. Şimdi hamağımızı nasıl kuruyoruz? Sizlere biraz da teori olarak bahsedelim. Umarım bir gün kampta da çok güzel bir şekilde kurarız. Bu şekilde halka yapmışlar. Bunların içerisinde ip var. Siz farklı şekillerde de bunu kullanabilirsiniz. Yani değerlendirebilirsiniz. Buraya bir çelik halka da ekleyebilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış. Aynı şekilde de bir ucunu da bu şekilde yaparak böyle geniş göstereyim. Bunun da yarısını kullanarak bu şekilde yapabilirsiniz. Kullanım yerleri içerisinde Şöyle küçük küçük belirtilmiş. İşte iki yıl garantisinin olduğunu ve aynı zamanda yüz on kilo ebatında olduğunu. Bunun bağlanış şekilleri de burada yazılı. Çok güzel bir ürün. Ben beğendim. Evet, hamamımız da bu şekilde. Toplanması da kolay. Çünkü kamp esnasında e, haydi gidiyoruz dedikten sonra en az toplanmak belki de bir, bir buçuk saatimizi alıyor. Şu iki ucunu e, bir seferde yapın. Bu koyacağımız torbayı da böyle dış şekilde yaparsanız sonra bir tur daha buradan, bir tur daha ve getirdikten sonra o torbaya şöyle biraz daha yine, ama bu şu şekilde yapıldığında mis gibi senelerce kullanabilirsiniz. Malzemelerinize ne kadar iyi bakarsanız onlar da size doğada çok iyi bakacaktır, emin olun. Ve geçelim son ürünümüze. Kamp sandalyemizi tam seksen beş T L'ye aldım. Bunun da açılışını yapmak için şurayı biraz boşa-, boşaltalım. Şunu da şöyle. Heh, tamam. Şöyle çok güzel. Böyle çaylarınızı, işte bardaklarınızı koyacağınız bir yer var. Kumaşı çok sağlam. Çok güzel. Yani benim gördüğüm bu kumaşın bir ismi vardı ama şu anda aklımda değil. Burada kullanma kılavuzu var. Bunları da çok, e, okuyun ve bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Bunların ne, ne manalara geldiğini kesinlikle okuyun. Ve katlaması da bir o kadar basit. Ağırlığı biraz ağır, yani normale göre, e, biraz ağır bir sandalye. Ancak aracı olan kişiler bunu çok gönül rahatlığıyla alabilir, kullanabilir. E, ancak kampa gidecek olan arkadaşlarımız, yani otostopla gezen kardeşlerimiz bunu yanlarına götürmesinler çünkü bu bir eziyet olacaktır. Onun yerine benim gibi beş sene boyunca matın üstünde yatarak vakit geçirebilir. Bu şekilde de son ürünümüzü tanıtmış olduk. Umarım sizlere yararlı bir video olmuştur. Bana destek olabilmek için abone olmayı ve değerli yorumlarınızı aşağıdaki yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.